Sabah olmuş. Ben de bunlarla uyudum ya. Neyse rahat bir şeyler giyeyim şöyle. Bir. Aa, burada. Bir tane almışım bundan yanlışlıkla. Neyse. Şimdi de giyeyim. Çünkü doğru, bugün tatile gidecektik değil mi? Günaydın, günaydın. Çocukları kaldıralım. Evet. Bu olmuş. Doğru, bugün tatile gidecektik. Çok mutluyum. Annem çağırayım en iyisi. Aa, anne buraya mı geldin? Aa, ben seni uyandıracaktım tam. Ben seni uyandırarak tamam. Hadi gel. Mert hadi uyan. Hayır ben uyanmayacağım. Hala uyuyacağım ben. Uyan dedim sana. Her zaman yanıma getirdim. Kucakladım seni. Ya, uyanmayacağım. Uyanmayacağım ben. Uyanacaksın. Defne hadi uyan. Ben de uyanmak istemiyorum. Benim uykum var. Ne oldu bugün size ya? Tatile gideceğiz, unutmayın. Doğru, bugün tatil günü. Yes. Belki gitmeye de biliriz ha. Bak onu bilmiyorum. Önce bile. Hadi siz bence kıyafetlerinizi hazırlayın. Ay doğru. Bir. Kızım hadi sen de. Aman ben önceden hazırladım. Çıkartmıştım zaten şeyimi.
Bu da şöyle açalım. Ha? Bu benim değil ki. Bu şeyin. Defne, Can. Aa, bu sizin. Bu da benim. Bu da sizin. Ne bu ya? Bu sizin mi değil? Benimki ya. Yanlış şey mi aldım? Yo. Benimki de o olamaz. O bebekler için. Neyse. Size verdik artık. Orada soğuk mu yoktur? Akşam gideceğiz. Kıyafetlerinizi giyin. Ha tamam. Giyeceklerinizi hazırlayın sadece. Tamam. Ya siz şaka mısınız? Her şeyiniz bende. Pardon. Bu ne ya? Ne bu anne? Hepsini benimkine koymuşsun. Sanırım karışıklık yapmışız. Aynen, çok karışıklık zaten. Böyle bir iş mi olur be? Her şeyleri bende. Bavul muyum ben be? Doğru, bu bavul aslında. Ayakkabılarımı da koyayım hemen. Ben sadece bunu bir de bunu götürmek istiyorum. Bunlar kalsın. Zaten tatile gidiyoruz. Yurt dışına çıkacağımız için bunu da alacağım. Çantam gerek değil. Çantamı da alayım bari. Hadi bak siz kendi halledersiniz, tamam mı? Tamam. Buralar da iyice çok karanlık. Bir ışığı açan. Bir ışık açın be. Evet. Bu da her yer karanlık. Kapkaranlık.
Gereksiz gereksiz olsun. Yine de açın. Bu da her yer karanlık. İçeriden kıyafetlerimi alacağım. Bavul ben getiriyorum. Tamam. Hemen. Ayakkabılarımı koyayım ben. Bunları almayacağım. Gerek yok. Bunu giderken giyeceğim. Doğru, ben giderken ne giyeceğim? Neyse. Şunu giyeyim en iyisi. Bunu buraya bırakayım. Bunu da. Bunları alayım. Bunu alayım, bunu alayım, bunu alayım. Bunu alayım, bunu alayım. Bunu da giyerim. Çocuklar siz hazırlanmaya başlayın. Tamam anne. Akşam olmak üzere. Akşam olsun çıkacağız. Biliyoruz. Alsam mı ya? Neyse boş ver. Ayakkabılarımı giyeyim. Doğru ya, ben niye bir ceket giydim ki ilk önce? Neyse. Şunu da giyeyim. Bunları koyayım. Yüzüğüm falan almadığı için onları koyuyorum. Buraya ne koysam? Ki başka bir şey yok gerek herhalde. Neyse. Bunları götürmemiz gerek. Boş boş ağırlık olmasın. Bunu da götürmeyiz. Tamam, bavullar hazır.
Çocuklar hazır mısınız? Duyun duyun. Biz daha hazırlanmadık. Biz size ne dedik? Hazırlanın dedik. Ne yapak ya? 2 saat bavulu aradık. Görmedik orada. Ya kocaman bavulu nasıl görüyorsunuz? Görmüyorsunuz. Gözleriniz mi bozuk? Kocaman mı? Küçük bavulumuz. Yani o doğru. Alın, her şeyinizi alın. Sakın bırakmayın. Yoksa unutursunuz, kötü olur. Sonra da üzülürsünüz. Ben en iyisi bunu buraya koyayım. Bunu da buraya. Yoksa bunlar beceremeyecek hiçbir şey. Tamam. Bunu da bunun içine koyacağız. Koyduk. Ben oturdum ki. Daha gitmiyoruz. Akşam olmuş ki gideceğiz işte. Gitmiyoruz. Gideceğiz. Gitmiyoruz. Gideceğiz. Susun ya. Başımı şişirdiniz burada. Neyse. Hadi gideceğiz. Daha gideceğiz de. Daha bir sürü zaman var. Ben de kıyafetlerimi giyeyim o zaman. Öyle. Takayım. Yok ya. Evet. Bunu giyeyim. Bunu mu giyseydim, bunu mu? Neyse bunu giyeyim bunu. Bir de kıyafet de koyayım buraya. De boş ver kıyafeti. Bebişler hazırlandınız mı? Hazırlandık. Tamam. Hadi bakalım.
Ah, aha, bir sürü şey var daha. Ben bir şunlara bakayım ya. Ya bunlar şey ne oldu? Neyse tamam hadi. Artık kimi de taşıyamayacağız. Bayağı ama. Defne kardeşine öyle deme. Tamam. Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi hadi gidelim, hadi gidelim. Kimseyi beklemeyeceğim, kimseyi beklemeyeceğim. Kimseyi niye bekleyeyim ki ben? Niye, niye, niye? Ha, niye bekleyeyim ben? Hadi senize ya. Çok yavaşsınız. Azıcık acele etseniz olur mu? Bekleriz. Tamam. Ayşe sen çok hızlı koşma. Bıraktın bizi orada koşuyorsun. Hızlı olmak iyidir, tamam mı? Bu taraftan gideceğiz. Kardeşlerimi unuttunuz. Ya ne hatırlarsınız ki gelin kızlar. İlk önce ben çektireceğim. Siz şu kenarda durun. Çıkartayım. Tamam. Şimdi bunu ölçelim. Bu da böyle hafif. Durun bir dakika. Kaçtı. Görünmüyor neyse. Bakalım bu. Bu da iyi. Bilirsiniz. Bu kendiliğinden gidiyor. Ya biz dedik onu. Ya siz niye bilmiyorsunuz? Ay siz bunlar altından geçebiliyorsunuz. Evet, anladın mı? Olur mu?
Şimdi sıra mı bekleyeceğiz be? Boşver sıramını beklemem ya. <laughs> Ne yapıyorsun? Hemen geçtim, böyle iş mi olur? Olur, niye olmasın? Tamam. Kaç kişiyiz? 1, 2, 3. Tam 3 kişiyiz. Tamam. Şimdi yine koyalım. Koyun ya, ellerinizde tutun. Ama biz yanlış bavulu almışım ben. Hadi ya, hadi. Birinci kapıdan gideceğiz, unutmayın. Ya kızım çok acele ediyorsun. Bunlardan geçmeden gittim vallahi. Ben sinsi sinsi gideceğim. Sinsi sinsi gidersen de gözükürsün. Ha, doğru. Niye herkes gitti be? Abi ne unuttunuz? Sen de gelirsin, herkes geliyor. Neyse bavulu da alıp ben gelirim. Hadi dördüncü katı acil acil acil. Geç kalacağız. Ah be. Ah, gitti. Ve uçak şu anda kalktı. Senin tekrar neyse. Neyse bari sonra gideriz. Aldı bavulunu aldı gitti o.